Of, karnım çok acıktı. Acaba annemden izin alıp marketten çubuk kraker alabilir miyim? Anne, anne.
Efendim kızım, ne oldu?
Karnım çok acıktı. Marketten çubuk kraker almaya gidebilir miyim?
Hayır ya, ne çubuk krakeri?
Ama anne, karnım çok acıktı. Yemek de yapmadın. Evde hiçbir şey yok yiyecek.
Birazdan yemek yapacağım. O zaman yersin.
Of tamam anne ya. Zaten sen her şeye izin vermiyorsun. Tamam, aç kalayım.
Kızım bana su getirir misin?
Tamam anne, sen benim istediklerimi yapmıyorsun ama ben seninkilerini yapacağım. Seni kırmayacağım. Aa, ben çok akıllıyım. Annemin suyuna uyku ilacı katarsam ben bu sayede markete gidip kendime gizlice çubuk kraker alabilirim.
Öyle mi? Bak şimdi.
Aa, çok akıllıyım. Hı, hemen suya şunu katayım. Ve çay. Hemen şunu karıştırayım.
Karışık.
Oldu. Hı hı, hazır bakalım. Anne, suyun hazır, geliyorum. Al anneciğim.
Çok teşekkürler kızım. Ellerin dert görmesin.
Rica ederim anne.
Şu suyu içeyim. Suyun tadı çok acayip ama. Aa, benim çok uykum geldi. Odama geçeyim de uyuyayım bari.
Ha ha ha, annemi uyuttum. Şimdi sıra markete gitmekte. Hemen gideyim de geleyim. Ha ha, çabuk alıp geldim. Hemen şunu yiyeyim de annemden gizli görmesin, kızar. Çöpünü de hemen ateşe atayım.